Hoş geldiniz.
<laughs> Anne Kız Kafe'ye hoş geldiniz. Gel bakalım. Önlüğümüzü takalım.
İster.
Evet, üstümüz pislenmesin.
Ben taktım mı?
Ben de taktım.
Ben de takayım.
Hı hı. Biz bugün
Karnı böreği yapacağız.
karnıyarık böreği yapacağız. Dolaptan kıymayı verir misin? Hı? Teşekkür ederim. Dolabı kapatalım. Şimdi soğan keselim.
Evet.
Hı? Birazcık daha küçültebilirsin. Hı hı. Soğanları tavada soteleyeceğiz. Hı hı. Biraz yağ döker misin? Tamam. Kıymaları da içine koyalım. Evet, altını biraz kısalım. Evet, şimdi hamur açmamız gerekiyor.
Evet. Onu ben alayım mı?
Tabii ki. Al bakalım. Önceden hamurumuzu hazırlamıştık. Evet, çok güzel açıyorsun. Derin hamurları açarken ben de maydanozları keseyim.
<laughs>
<laughs>
Sen yardım yap.
Yardım edeyim mi? Tabii.
Ben de oraya keseyim.
Tabii. Tabii ki. Al bakalım.
<laughs>
Evet. Hı. Bunlar hazır. İçine döker misin maydanozları?
Evet. Hı. Şimdi Derin bunları hamurun içine koyacağız.
Ben koyayım mı?
Tabii ki. Ay.
Şurası.
Bunun içine de koyabilirsin. Hı hı. Biraz maydanoz koyar mısın buna? Bunda maydanoz olmadı. Hı hı. Evet. Şimdi böreğimizi saracağız. Önce kenarlarını katlıyoruz.
Böyle mi?
Evet. Sonra, evet, sonra buradan böyle kapatıyoruz. İşte böyle. Evet, sen de kapat. Şimdi ters çevirelim. Şöyle. Evet. Derin, karnıyarık böreği yapıyorduk. Şimdi ne yapmamız lazım? Burayı kesmemiz lazım.
Evet. Ben kesemiyorum onları.
Tabii, şöyle.
Aa, bir şey olamaz.
Küçük bir çizgi.
Küçük bir çiçek. Kalkış görmesin.
Oo, hoppa! Anne kız kafede çok güzel kokular geliyor. Acaba menüde ne var?
Karnıyarık ister misin?
Oo, daha önce hiç yemedim. Tabii ki isterim.
Evet. Pişti işte. Alabilirsin.
Onu da aç.
Hı hı. Kapattım. Hmm, bir tabak vereyim. Onun içine koyalım. Al bakalım.
Yaşasın. Ben alayım.
Tabii.
Şunu da alacağım.
Evet, ikisini de koyabilirsin.
Oo, mis gibi kokuyor.
Çatalım da burada.
Teşekkür ederim.
Ben,
Oo, İçinde kıyma var.
ben yiyelim mi beraber?
Olur, birlikte yiyelim. <laughs>
<laughs> Çok güzelmiş.
Elinize sağlık.
Ben de yiyeyim mi?
Tabii ki yiyebilirsin. <laughs> Bay bay.
<laughs>